İstemelerine rağmen çocuk sahibi olamayan erkeklerde genel olarak biz nedenleri üç grupta inceleriz. Birincisi testisin öncesinde, yani testisten yukarı seviyelerdeki bozukluklar. Bu hormonal bozukluklardır. Beyinden F S H ya da L H gibi hormonların salgılanmasındaki bozukluklar. İkinci bir grup neden ise testisin kendinden kaynaklanır. Örneğin varikosel, örneğin testislerin zamanında yerine inmemiş olması, yani inmemiş testis olguları veya geçirilen iltihaplar, travmalar, oksidatif stres, D N A hasarları, yani testisin kendisinden kaynaklanabilecek nedenler. Bunların içerisinde cerrahi olarak düzeltilebilen en sık rastladığımız ise varikosel dediğimiz, yani testiste kirli kanı drene eden damarların aşırı genişlemesi ve içerisindeki kanın testis üzerinde göllenmesidir. Bir üçüncü grup ise testiste sağlıklı, gayet normal üretilen spermin testisi terk ettikten sonra eğer başına bir şey geliyorsa bu post-testiküler nedenler dediğimiz nedenler grubuna girer ki bunların başında da kanal tıkanıklıkları gelir. Sperm kanallarındaki tıkanıklıklar aslında tedavi edilebilir. Mikro cerrahi yöntemle bunlar büyük oranda başarıyla tedavi edilebilmekte. Yeter ki böyle bir tıkanıklık olduğunu doğru olarak gösterelim. O nedenle bu üç faktörü, yani hormonal nedenleri, testisten kaynaklanan nedenleri ve de obstrüktif yani kanal tıkanıklıklarına bağlı nedenleri ortaya koyabilirsek bunları da kendilerine göre uygun tedavilerini yapıp bu baba adayının da isteğine kavuşmasını sağlamış olabiliriz.